Yeni sevkiyat geldi. Hangi araçların geldiğini hep beraber açıp inceliyoruz. Kutumuz bu şekilde. Şöyle dökelim. İlk aracımız G M C Hummer E V. Açılan kaput detayı, rengi ve gerçekten şu olaya bittim. Saklama kutusuyla birlikte geliyor. Mükemmel bir araç. İkinci aracımız Lamborghini Sian. Mor rengiyle oldukça can alıcı. Arka ve ön detayları muazzam gözüküyor. Açılabilir kapıları mevcut. Gerçekten tatlı bir model. Detay bakımından da oldukça zengin. Üçüncü aracımız Toyota Tacoma. Açılabilir kapılar. Dekalleri muazzam. Ön ve arka detayları oldukça başarılı. Dördüncü aracımız Ford Mustang Dark Horse. Lacivert rengi ve üzerinde tatlı dekalleriyle oldukça sevimli gözüküyor aracımız. Kapımız açılıyor. Aracın ön ve arka detayları oldukça muazzam. Şöyle size de göstereyim. Gerçekten zevkli ve güzel bir tasarım olmuş. Evet, bütün araçları dizdim ki rahatça devam edebileyim. Sıradaki aracımız Chevrolet Corvette. Detaylarından ziyade ben rengine bayıldım. Gerçekten muazzam. Krom yeşil kaplamalı mükemmel bir rengi mevcut. Kapıları açılıyor. Ayna detayı mevcut. Ön arka farlar mevcut. Corvette'in logosu mevcut. Gerçekten başarılı bir model. Sadece spoilerı plastik. Onun dışında muazzam. Ve serinin son aracı Bugatti Chiron. Bu aracın rengi dışında her şeyi güzel. Rengini ben pek beğenemedim. Onun dışında yine kapıları açılıyor. Spoilerı plastik. Bir gideri var ama renginden dolayı pek benlik değil. Bütün modelleri inceledik. Senin favorin hangisi? Ve bir de beş yüz lira gibi raf fiyatı var. Sen olsan alır mıydın? Yorumlara bekliyorum.